Arkadaşlar bileğimi burktum paten sürerken arkadaşlar, gerçekten çok acıyor. Şöyle Nisan'dan sonra da video gelmeyebilir. Yani çok acıyor elim. Elimi burktum yani şu yer var ya, paten sürerken üzerine düştüm diye ses çıktı, kırıldı. Kırıldı ne ya. Nisan'da video gelmeyebilir. Yani gelebilir, gelmeyebilir. Onu ben bilemem. <clears throat> Nisan'da e, online videolar gelecek. Ayhan, Murat, Ayhan, bir de Murat. Yok, üçümüz birlikte video çekeceğiz. İki Murat yok olmayacak. Üç kişi video çekeceğiz arkadaşlar. Online videoda galiba Brookhaven falan oynarız. İşte ne bileyim işte. Cinayet gizemi falan oynarız işte. Elmi de gelmek isterse gelir. Hadi bay. Bu arada arkadaşlar şarkı Titanlar Dünyası'nı erteledim. Yani bir tane kıyafet yaptırmak istiyorum. Tamam, bay.